Kefren, Keops. Tamam.
Hmm. Uzaydan.
Tamam.
Uzaydan yere bir ışık iniyor.
Harika. Sesleri de almaya çalış.
Hmm.
Birazcık yaklaşabilirsin çünkü sesler çok çıkmayabiliyor. Çıkmayabilir. Derin bir nefes al.
Hmm.
Şöyle bir hisset bakalım. Ne yapıyorsunuz tam orada?
Biz eğiliyoruz, yere eğiliyoruz.
Tamam.
İbadet ediyoruz o ışığa.
Bak o kadar büyük bilgi var ki burada arkadaşlar. Hani hep Mısır ve ben son bir aydır Mısır ve uzaylı çalışması yapıyorum. Çok ilginç. Evet, hadi hisset şimdi ve ifade etmeye çalış.
Gökyüzünden çok büyük emir geliyor.
Hı hı.
Ve herkes ona itaat ediyor.
Evet.
Hmm, ben şaşkınım. Herkes şaşkın, büyülenmiş gibi. Hiç kimse hiçbir şey hissetmiyor.
Çok farklı enerjiler var. Bilmediğimiz.
Ah. Ama ben hissediyorum.
Ne yaşıyorsun?
Ben insanları görüyorum ama insanlar büyülenmiş.
Tamam.
Onlar robot olmuş sanki böyle.
Evet.
Hay ben çocuğum.
Evet. Hadi hisset bakalım.
Ben babamı dürtüklüyorum.
İfade et. Evet.
Hiç tepki vermiyor.
Hı hı.
Tepkisiz. Herkes ışığa bakıyor. Ve piramidi yapmaya başlıyorlar.
Evet. Peki kö evet.
Çok büyük hayvanlar var. Hı.
Köleler değil mi hep?
Hep köle, evet, ve kırbaçlanıyorlar.
Hı.
Çok büyük kırbaçlar. İnsanlar çok büyük.
Büyük insanlar ayrı değil mi?
Çok büyük.
Büyük insanlar var.
Evet, çok büyük insanlar var. Ben onların yanında çok küçük kalıyorum. Çok küçük, çok küçüğüm. Ben onun diz kapağına geliyorum.
Kaçıncı ya?
Ve onlar dev gibi. Neden dev gibiler? Babam nerede?
Ne kadar? Bu kadar olmaz. Kardeş çıkacaksınız yakında.
Annem nerede? Niye onlar yok?
Tamam, hadi.
Sen kimsin?
Sen erkek çocuk musun?
Ay. Ah kız.
Kız çocuksun.
Kızım ben.
Hadi hisset şimdi.
Pardon.
Hadi.
Gözlerini görüyorum.
Tamam.
Sadece korku var.
Evet.
Ne yapacağını bilmiyor. Ne yapacak?
Hadi hisset.
Ne yapalım?
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Kaçalım.
Göreceksin zaten.
Hı.
Hadi. Sadece hisset, sakin ol.
Bana ileriye gösteriyor.
Evet. Ne var orada? Hisset bakalım.
Hmm.
Saklan.
Onlardan saklanman mı gerekiyor?
Evet, saklan diyor.
Evet, görmemeleri lazım değil mi seni?
Saklanmam lazım, evet.
Çünkü görürlerse ne olur?
Onlar beni götürecek. Onlar annemi babamı götürüyor, beni de götürecek.
Evet.
Babam gitti.
Evet.
Ah, saklan.
Tamam.
Saklan. Koş. Saklandım.
Tamam.
Saklandım. Kimse görmesin beni.
Ne hissettin? Evet.
Saklanmalıyım ben.
Evet. Tamam.
Kimse görmeyecek beni.
Tamam. Tamam. Güvendesin. Sakin ol.
Şu kocaman ayakları görüyorum. Önümden geçiyorlar.
Aynı sahne ya. Çok ilginç ya.
Aa!
Tamam. Tamam. Çok ilginç.
Saklan.
Tamam.
Gittiler.
Tamam. Güvendesin.
Evet. Ama yalnız kaldım. Herkesi götürdüler.
Tamam.
Ne yapacağım şimdi?
Seni görmüyorlar ama.
I-ı.
Tamam.
Benim kocaman gözlerimle bakıyorum.
Tamam. Seni görmediklerini görüyor, biliyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Annem saklan dedi.
Evet.
Saklan. Hala saklanıyorum ben.
Evet.
Ha, çıkmam lazım artık oradan. Herkes gitti.
Tamam.
Çık. Aa, üstüme odunlar var.
Tamam. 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 Yavaşça çık bakalım oradan şimdi. Ne hissediyorsun?
Koyunun içinden çıktım.
Tamam.
Herkes gitmiş.
Evet. Hiç kimse yok.
Hiç kimse yok. Ağlayacağım mı?
Ne var orada duygun? Duygunu hisset. Onlar yok olduğu için mi? Ya da hiç kimse kalmadığı için mi?
Kimse kalmadı.
Evet.
Ne yapacağım ben?
Hı hı.
Ne yapacağım ben?
Hadi hisset şimdi.
Ne yapacağım?
Tamam, tamam.
Ne yapacağım?
Derin nefes al, derin nefes al.
Ne yapacağım?
Derin nefes al.
Peşlerinden gitmeliyim.
Tamam.
Yalnız kalamam.
Başka kimse yok değil mi?
Hiç kimse yok.
Tamam.
Köy boşaldı.
Orada, evet.
Kimse yok.
Orada olmaman gerekiyor değil mi?
Hayır, evet onlarla gitmem lazım.
Evet. Yalnız kaldın.
Evet, çok yalnız kaldım.
Tamam.
Gitmem lazım.
Tamam.
Ne yapacağım ben? Korkuyorum.
Yalnızlık duygusunu da hissediyorsunuz değil mi burada?
Ne yapacağım ben?
Ne yapacağım? Bilmiyorum.
Ne oldu diğer diğerleri?
Bilmiyorum.
Yani bir şekilde yok mu edip, yani hepsi bir şekilde bir yere götürdüler.
Onları götürdüler. Onları götürüyorlar. Hepsini götürdüler. Hiç kimse kalmadı. Ben de gitmeliydim. Ben niye saklandım? Saklanmamalıydım. Ortaya çıkmalıydım. Ben de savaşmalıydım. Belki köle olacaktım ama olsun. Onlarla olurdum yine. Yalnızlık istemiyorum ben. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ve ben yalnızlıktan öleceğim galiba. Yalnızlıktan ölmek.
Kimse kalmadı orada. Her şey olabilir. Şimdi o son, en sonu da hissedecek. Son yaşanılanları da hissediyor olacak. Yani burada hızlandıramıyorsun. Aa, orada çıktın ya da orada ölmedin ya da oradan oraya geç gibi bir şeyler söyleyemiyorsun. O onu yaşayacak zaten. Tam olarak yaşayacak.
Hayır, yalnız.
Evet.
Yalnız yaşamayacağım ben.
Hisset. Sonra ne yaşadın? Ne oldu?
İntihar ettim.
Evet.
Uçurumdan.
Evet. Çocuk muydu?
Evet.
Tamam. Atladın mı aşağıya?
Evet. Ve bitti.
Bitti mi hayat? Ne gördün o yaşantıda? Ki kaç, kaç yaştı o? Kaç sene o bedendeydin? Hı hı.
Sekiz, on.
Evet. Peki on senelik o yaşantın için ne söylemek istersin? Ki görülmeyecek, evet, görülmeyecek şeyleri de gördün.
Daha güzel olsaydı. Herkes yanımda olsaydı.
Ee, bir şeyleri hem yaşadın.
Hı hı.
Yalnızlık duygusunu çok yoğun yaşadın.
Hı hı.
Ne söylemek istersin?
Artık yapacak bir şey yok.
Evet. Yaşandı ve bitti.
Yaşandı ve bitti aynen.
Evet.
Seni çok seviyorum. O da çok mutlu.
Evet. Hepsi mi?
Hı. Yaptığı şeyden pişman değil.
Hı hı.
Artık saklanmayacak.
Evet. Saklanmasına gerek kalmayacak.
Artık cesurca savaşacak.
Evet. Orada neyi gördü, neyi öğrendi, neyi deneyimledi?
Saklanmanın hiçbir işe yaramadığını, saklanmak, yalnız kalmak.
Evet. Evet. Bunlar.
Kavga etmek gerekirdi. Kendini koruman gerekirdi.
Hı hı.
Aileni korumalıydın. Ama ben annemin dediğini yaptım. O beni korudu.
Hı hı.
Ama ben gitmeliydim yine de. Peşinden gitmeliydim onların. Öleceksek de beraber ölmeliydik.
Evet.
Ama şimdi onu ailesiyle gördüm.
Evet, mutlu mu?
Evet, ailesine kavuştum.
Harika. Evet.
Hmm, bir filin üstündeyim.
Tamam, hisset. Ne var orada? Neredesin?
Hindistan'dayım.
Tamam. Ne yaşıyorsun orada?
Bir tören var.
Tamam. Yine eski tarih ama değil mi?
Çok.
Tamam. Şimdi Hindistan tarihine geçtik arkadaşlar. Bakalım ne bilgiler verecek. Ne var orada? Ne yaşanıyor? Hadi hisset. Her şey olabilir.
Hmm. Düğün çok kalabalık.
Düğün geçiriyorum aklımdan. Diyorum ki herhalde düğün demeyecek diyorum. Demeyeyim dedim. Düğün dedi ya.
Çok büyük düğün var.
Tamam.
Aa, gelin benim.
Evet. Gidiyor. Tören olacak.
Hı hı. Ama ben onu istemiyorum.
Evet. Ki o dönemde hep oralarda zaten hep bunlar o kadar klasik ki. Hep bir istenilmez kişiyle evlendirilme söz konusu. Ne var?
İstemiyorum, yaşlı.
Evet.
Çok parası var.
Hı hı.
Çok zengin. Ama babam beni veriyor.
Evet. Ve sen gençsin ve
Evet, ellerim kınalı. Aa, ne işim var?
evet. Üstündeki kıyafet nasıl?
Kırmızı.
Evet.
Kırmızı, kırmızı. Her yer kırmızı, kırmızı.
Evet.
Ay, o yüzden ben kırmızıyı hiç sevmiyorum.
Hmm. Bak şimdi bağlantı yaptık.
Ay.
Evet. Evet.
Her şey çok kırmızı.
Hı hı. Evet.
Üstümdekileri parçalamak istiyorum, atmak istiyorum.
Evet. Hı. Çünkü sevmediği bir ortam var, sevmediği bir şey var. Peki ne yaşıyorsun orada? Ne yaşadın? Ne hissettin?
Satıldım.
Evet.
Parayla satıldım.
Evet.
<laughs> Ben parayı da o yüzden sevmiyorum o zaman.
Hmm. <laughs>
Ay.
Ay ay kaç file sattılar seni. <laughs>
Bir fil ağırlığına gittim ana. <laughs> Ay. Ay inanamıyorum ya.
Hadi oradan duyguna gel şimdi. Buraya gel.
Geldi.
Buraya gel. <laughs>
<laughs> Ay paracıklar paracıklar ya Allah'ım.
Ama senin için bir şey ifade etmiyor değil mi?
<laughs> Ay hiçbir şey ifade etmiyor para.
Lanet olsun.
Hayatım boyunca kazandım ama hiç hiçbir şey ifade etmedi.
Duygu yok.
Ay.
Çünkü hatta ne ifade ediyordu? <laughs> Buraya gel şimdi, buraya gel.
Ah, geldim.
Buraya gel.
<laughs>
<laughs> Orada nasıl duygun var?
Ay.
Hadi hisset şimdi. Hadi şimdi buraya bağlayalım. Hadi buraya bağlayalım.
<laughs> Bağlanıyorum hemen.
Bağlan hadi.
Tamam.
Gel buraya şimdi.
Geldim.
Hadi. Hisset şimdi. Şimdi duygunu hisset. Hadi.
Satıyor babam beni, satıyor. <laughs> Allah'ın cezası.
Evet. Evet. Ne demek istersin?
Ay, satamazsın beni.
Konuş. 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 Hadi karşında.
Sen beni satamazsın. Sen kim oluyorsun da beni satıyorsun?
Evet.
Ay, babamı yumruklayabilir miyim?
Yumrukla. Bir tane baba verin.